Ben gideyim teyze. Hoşça kalın.
Sen o Bengali ile evli değil miydin?
Ne?
Benden boşuna saklamaya kalkma. Annen bana her şeyi anlattı oğlum. Sizin ailenizde bugüne kadar gerçekleşen bütün skandalları biliyoruz. Büyük abin hapisteymiş. Kardeşin evden kaçıp gitmiş. Karısı annesinin evine gitmiş. Sen de karından ayrılmışsın. Zavallı Uttara'nın nişanlısı düğün günü gelmeden onu terk etmiş. Alınma oğlum ama onca şeyden sonra herkes senin kız kardeşini evine gelin yapmaz değil mi?
Ragini, bu kadın ne diyor? Ya Sanskar karşılık verirse?
Ne demek istiyorsunuz?
Hiçbir şey. Sadece ailenizin çok şanslı olduğunu söylüyorum sana. Sonuçta kardeşini böyle büyük bir aileye gelin veriyorsun. Ve bu evliliğin tek sebebi de benim kardeşini beğenmiş olmam. Onu gördüğüm anda ailemin gelini olmasına karar verdim. Ya annene ne demeli? O çok iyi bir insan. Hatta konuşma arasında bana dedi ki, eğer Rajastan'ı bırakıp Kolkata'ya gelirsek buna çok sevinirmiş. Buradaki bir evimizi de size veririz dedi.
Efendim, evin tapusunu aldınız. Bütün ödemeler yapıldı. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana haber verin.
Eğer bir şey gerekirse sana söyleriz ve aynı şekilde sen de bize söyle. Oğlum bir şey daha var.
Buyurun.
Karından ayrıldığını duyduğum zaman çok üzüldüm. Ama ne yaparsın? Eğer sen gidip bir Bengalli ile evlenirsen sonucu da bu olacaktır. Şunu sakın unutma oğlum. Eğer o Bengalli ile tekrar bir araya gelmeyi düşünüyorsan, o gün kardeşinin bütün eşyalarını toplarım, evinize geri postalarım.
Ailemizin şerefi bizim için çok önemlidir. Ve benim cemiyetimde gelinin Bengalli ise buna tahammül gösterilmez.
Siz orasını hiç merak etmeyin. Ben ve eski karım nehir kıyıları gibiyiz. Her zaman yan yanayız ama asla kavuşamayız.
Pekala oğlum. Sadece kız kardeşinin düğünü için Kolkata'da kalıyoruz. Henüz buraya akrabalarımızı çağırmadım. Onlar daha sonra gelecekler.
Umarım bundan sonra bu konuda bir daha hiç konuşmayız.
Hoşça kal.
Bayan Gayatri sırf Bengallisin diye Sanskar'la bir araya gelemeyeceğinizi nasıl söyleyebilir? Sanskar'a ne oluyor? Bunu nasıl kabul edebilir o?
Ragini, Sanskar ne yaptıysa...
Yanlıştı Swara. Sujata yenge düğün için ev vermiş onlara. Başlık parası vermiş. Bu evlilikte bir terslik var Swara. Ayrıca bizim yüzümüzden evliliğinizin bitmesini istemiyorum Swara. Bak. Lütfen sözünü geri al. Lütfen Sanskar'a geri dön. Lakshya bana geri dönecek Swara. Eminim ve onu bulacağım. Ama sen benim evliliğim yüzünden kendi evliliğine bunu yapma. Lütfen.
Ragini, sözümü geri almayacağım. Gayatri teyzenin dediklerini duyunca sinirlendim ama...
O zaman gidip bu konuyu Sanskar'la konuşsana.
Ragini ama yine de...
Ah bırak. Seninle konuşmanın faydası yok. Yürü eve.
Bir dakika Ragini. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyormuşum? Hiçbir şey. Eve gitmek için taksi çevireceğim.
Doğru söyle Ragini. İçimden bir ses bu düğün işiyle çok ilgilendiğini söylüyor.
Kim demiş ilgilendiğimi? Gördün, ben de seninle konuşmaya geliyordum ama içeride olanlardan sonra ne yapabilirdik?
Hadi gel.
Ragini, başka bir planın yok değil mi?
Ne planı Swara? Ne diyorsun sen?
Ragini, bu düğün sayesinde Sanskar'la benim aramı yapmaya çalıştığını anlarsam eğer...
Ya Swara, sen beni deli falan mı sanıyorsun? Sanskar'ın ne dediğini duydun. Siz nehrin kıyıları gibisiniz. Sizin bir araya gelmeniz artık imkansız Swara.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
Yürü.
Taksi!
Benim yüzümden aşkından ayrı kalamazsın Swara. Lakshya burada değil. Ama senin aşkın Swara, senin hayatın karşında duruyor. Ve ben artık bundan kaçmana izin vermeyeceğim Swara. Siz bir nehrin kıyıları da olsanız, her nehir denize açılır ve buluşur. Sizin aşkınız da o deniz. Sel gibi akacaksınız.
Hadi Ragini!
Geliyorum.
Ne? Uttara'nın düğün hazırlıklarını Ragini ile Swara mı yapıyor?
Evet anne, evet. Sana kaç kere söyleyeceğim. Swara ve Ragini, düğün organizatörü Bayan Gayatri bu konuda bir şey bilmiyor ve kimse de ona bir şey söylemeyecek.
Ay başıma gelenler. Koskoca şehirde o ikisinden başka düğün organizatörü kalmamış mı? Eğer Bayan Gayatri yanlışlıkla bu konuda bir şey öğrenirse bu nişanı hemen atar.
O zaman nişanı sen at. Bu evlilik şart mı yani?
Sanskar!
Evet şart Sanskar. Unuttun mu? Kardeşinin bir önceki evliliği nasıl bozulmuştu? Bak eğer bu kız bu nişanı bir daha atarsa hayat boyu bundan kurtulamaz. Ona bu kadar iyi bir kısmet bulduk biz. Bütün her şeyi bilmelerine rağmen yine de kızımızı almayı kabul ettiler. Bundan başka ne isteriz ki ha?
Anne, Swara ve benim aramda olanların Uttara'nın düğünüyle hiçbir ilgisi yok.
Nasıl ilgisi yok Sanskar? Ne diyorsun sen oğlum? Kızımın düğününü o iki kardeş yapacak sonuçta.
Sen Gayatri'yi bilmezsin. Çok şüpheci bir kadındır o. Eğer içine ufacık bir şüphe bile düşerse o zaman gerçek ortaya çıkana kadar işin ucunu asla bırakmaz. Ragini hala bizim cemiyetimizden. Lakşya'nın karısının annesinin evine gitmesini bir şekilde açıklarız. Ama senle Swara hakkında onlara ne diyeceğiz biz? Bak Sanskar, onlar şu anda sizin ayrı olduğunuzu düşünüyorlar. Ama öyle bir şey olmadı. Zaten üstlerine ev yaptık. Bütün düğün hazırlıklarını üstlendik.
Ben de sana aynı şeyi anlatmaya çalışıyorum Sujata. Düğünden önce böylelerse düğünden sonra da bu böyle devam eder. Bizden açıkça başlık parası istedi bunlar. Düğünden sonra kızımıza kim bilir ne yaparlar. Onu böyle bir eve vermememiz gerekir Sujata.
Bugüne kadar her dediğini kabul ettim. En azından kızımı istediğim gibi evlendirmeme izin ver lütfen abla. Lakşya ile Sanskar'ın düğünlerine karışmadım. Siz ne dediyseniz o şekilde yaptım. Uttara evlenmek için o Rajat denen adamı getirdiğinde ben reddettim ama sen istedin diye hiçbir şey demedim abla. Artık yeter. Ben kızımı vermek için çok iyi bir Marvari ailesi buldum abla. Bu konuda hiç kimse laf etmeyecek. Ve başlık parası da bizim geleneklerimizde var. Ne kadar verirsek kızımız da o kadar mutlu olur.
Ne diyorsun sen?
Hayır abla. Kızımı isteyen çocuk çok büyük ve zengin bir ailede. Mutlu olur. O evin kraliçesi gibi yaşayıp bütün evi idare eder. Başka ne isteriz biz? Lütfen bir şey söyleme. Bu defa seni dinlemeyeceğim. Bu defa sen benim dediğimi yapacaksın. Benimle gel. Swara ve Ragini'ye güzelce anlatalım.
Anne, ben hala buna ikna olmadım.
Abi, abi. Lütfen benim için endişelenme.
Nasıl endişelenmem ki? En çok düşündüğüm kişi sensin.
Biliyorum. Aslında ben de evliliğimin Swara ve Ragini yenge yokken olmayacağını hissediyordum. Tanrı duamı kabul etti. Düğünümü onlar organize edeceği için çok mutluyum. Hiç endişelenmiyorum çünkü eğer kötü bir şey olursa sen, Swara ve Ragini yengem her zaman yanımda olup beni korursunuz.
Sakın Swara'ya yenge deme hatasına düşme Uttara. Onunla bir bağım yok artık. Bugün Swara yüzünden düğünün için bir şey diyemiyorum. O beni terk ederken herkesin bana olan güvenini de yıktı. Sen hiç üzülme. Düğünün için daha çok hazırlık yapacağız. Senin de çok işin var. Hadi git. Biraz hazırlık yap. Ha?
Ne oldu anne? Neden öyle bakıyorsun? Yaptığım doğru değil mi?
Evet kızım, çok iyi yapmışsın. Swara'nın da kabul etmesine sevindim. Artık Uttara'nın düğününe katılabileceksiniz siz de.
Evet. Swara ile Sanskar'ın kavuşmasını da sağlayacağım. 6 ay sevdiğinden uzak kalmanın acısını bilirim. Belki birlikte olurlarsa hem Sanskar Swara'yı affeder hem de Swara Sanskar'ı.
Keşke Swara bunu yapsa.
Ne yapacakmışım?
Aa, bak ablan geldi. Bak bak.
Gelmişsin. Ne kadar çabuk.
Siz ne konuşuyordunuz?
Hiçbir şey. Ben anneme aşçımızdan bahsediyordum da adam köye gitmiş. Yani sonraki projemiz için yeni bir aşçı bulmalıyız. Ben de anneme endişelenmesine gerek olmadığını söylüyordum. Çünkü Swara Tanrı'nın da yardımıyla buna bir çözüm bulur ve bu sorunu çözer diyorduk.
Peki. Aa, bu arada aklımda bir aşçı var ve çok iyi yemek yapıyor. Bence gidip yemeklerini bir tadalım. Sonra da tutarız.
Tamam. Gördün mü sana ne demiştim? Swara tam dediğim gibi çözüm buldu. Swara, sana söz veriyorum. Sanskar'ın aşkını hayatına geri getireceğimden emin olabilirsin.
Bana bak, burası benim evim. Kendi evimde istediğim konuda rahatça konuşabilirim. Ama sen ancak sesini kesip bizi dinleyebilirsin. Ne düşünebilirsin ne de konuşabilirsin. Anladın mı? Şunu da çok iyi anla, yanlışlıkla bile kızımın hayatını mahvetmek için bir şey yapmayı aklından bile geçirirsen seni öyle bir hale getiririm ki bunu ömür boyu asla unutamazsın.
Anne bırak, bir şey yapmadı kız.
Haddini bileceksin.
Yenge, çok yakında asıl ben sana haddini bildireceğim.
Swara ve Ragini ile konuşacağım. Onlara güzelce anlatacağım. Düğün hazırlıklarını yabancıymış gibi yapmalılar. Sessizce işlerini yapıp gitsinler. Bu düğüne karar veren benim. Bu defa hiçbir terslik olmamalı.
Aa, Ragini, bu kumaş nikah alanı için uygun mu?
Evet, bu çok iyi. Ben çiçekçiye söylerim.
Swara, Ragini,
Anne, yenge.
mutlu ol.
Yenge,
Mutlu ol Ragini, çok mutlu ol.
Aa, lütfen buyurun, şöyle oturun.
gelin.
Siz nasılsınız?
Ragini çok mutlu görünüyor abla. Aferin kızım. Aklını dağıtmak için iş yapıyorsun. Kendini oyalaman güzel.
Swara, sen nasılsın?
Siz gidip oturun, ben de size çay getireyim.
Eminim ki mutludur abla. Bu kız özgür yaşayan tiplerden. Canı ne isterse onu giyer, oraya gider, buraya gider, kimseye sormaz. Suratında en ufak endişe gördün mü hiç?
Sujata, ne demek istiyorsun? Swara ne yapsın sence? Sessizce bir köşede ağlasın mı? Bunu mu istiyorsun?
Hayır abla. Bu kız benim oğlumu ne biçim cezalandırdı. Ama suratına bakınca ufacık bir endişe kırıntısı bile görüyor musun sen?
Anne, gel otur lütfen.
Ben istemiyorum. Oraya bırak. Bakın, ablamla buraya geldik. Çünkü Uttara'nın düğün hazırlıklarını yapanların sizler olduğunu öğrendik. Bunu duyunca çok kızdım. Ben olsam böyle bir şeye asla izin vermezdim ama ne yapayım? Söz verdim ve artık dönemem çünkü Gayatri bundan şüphelenir. Bu yüzden ikinizden de rica ediyorum. Özellikle de senden. Benim kızım evlenene kadar ikiniz de yabancı gibi davranacaksınız. Bayan Gayatri'ye Sanskar'la karısının artık ayrı olduğunu söyledim ben. Lakşya kayıp olduğundan da karısı annesinin evinde dedim. Tanrı'ya şükürler olsun ki Gayatri ne isimlerinizi ne de sizin burada yaşadığınızı hiç bilmiyor. Çünkü Kolkata'dan değil ve düğüne de hiçbir akrabamızı davet etmeyeceğim. Bu sayede de Gayatri sizi öğrenemez. Yani Tanrı aşkına ikiniz ağzınızdan tek kelime kaçırmayın ki Gayatri bu konuda hiçbir şey öğrenmesin, olur mu lütfen?
Oh.
Abla bir şey duymuş mudur?
<laughs> Bayan Gayatri.